dokuz on beş programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit Bartık, yanımda Görkem Dolgun ve Umut Özgör var. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk abi. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz abi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Geçen hafta güzel bir programı geride bıraktık. Şampiyonları konuştuk.
Şampiyonları konuştuk.
Aynen. Şampiyonların üzerinde sohbet ettik.
Bugün biraz daha şampiyonluğu az yaşayan aslında Stuttgart konuşacağız. Bundesliga'yı konuşacağız.
Aynen. Ama kendisi Şampiyonlar Ligi'nde.
Kendisi başarılı.
Hatta geçen hafta bahsettik herhalde.
Biraz aynen değindik Stuttgart'a da.
Aynen.
Bugünkü konumuz Stuttgart. İlk olarak bence genel istatistikleriyle başlayalım Stuttgart'ın.
Hı hı.
Neler yapıyorlar konuşalım.
Bu sezon özelinde genel istatistiklerden bahsedecek olursak şöyle söyleyebiliriz. Bu sezon Bundesliga'da kendileri yedinci sırada. Gol verilerinde otuz tane atıp yirmi beş tane yemişler. Puan olarak da yirmi altı puan var. Freiburg önlerinde bir altındalar. Şampiyonlar Ligi'nde de altı maç genelinde hatırladığım iki galibiyetleri, üç yenilgileri, bir beraberlikleri var.
Bir beraberlikleri var.
En son Young Boys'u yenmişlerdi.
Yendiler.
beş bir, beş bir gibi bir skorla yenmişlerdi.
beş bir.
Çok gollü geçiyor gerçekten maçları.
Maçlar çok, evet.
Yani oynadıkları takımlarda Real Madrid var, Young Boys var. Farklı farklı seviyelerden takımlar var aslında.
Aynen. Beraberlikleri de hatırlıyorsam Spartak Prag'da bir, bir birlik beraberlik almışlardı.
Evet, Sparta Prag. Kızıl Yıldız'a yenildiler.
Aynen.
Atalanta yenildiler.
Ligdeki maçları da şey, yani izleyenler için seyir zevki yüksek maç. Hatta tavsiye ederim buradan, hani hiç denk geldiler mi bilmiyorum arkadaşlarımız. İzlerlerken falan. Hatta ben mesela bundan önceki maçları izledik. Hepimiz izledik. Hani mesela Stuttgart Frankfurt maçı mesela çok gitgeli yüksek olan, geçiş oyunları çok oynandığı bir oyundu. üç iki yenilmişler kendileri.
üç iki bitti. Hatta son saniye Stuttgart attı. üç üç yaptı. Offside'a takıldılar.
Evet, aynen öyle.
O maç.
Yani genel olarak bu sezon kendileri bu şekil istatistiklere sahipler. Veriler olarak.
Ee, geçen sezon çok başarılıydı Stuttgart. Yani Bundesliga'yı kasıp kavuran Leverkusen'den sonra ikinciydiler aslında.
Evet.
Yani Leverkusen olmasa belki şampiyonluk gelecekti. Ama Leverkusen çok başarılı olduğu için
Leverkusen'in geçen seneki
Namağlup şampiyonluğu.
yani inanılmaz bir sezondu.
ve çok büyük bir şeydi yani yaptıkları aslında.
Evet, Bayern Münih, Dortmund varken, Dortmund Şampiyonlar Ligi finali oynarken aslında bu iki takım da çok başarılıydı.
Başarıydı onlar için.
Bu başarıda duran topun da aslında değişimi var bu konuda.
Hı hı.
Ee, biraz ondan bahsedelim bence. Öncelikle hocadan bahsedelim.
Evet.
Kulübün yapısındaki kişilerden bahsedelim biraz.
E, hocadan bahsedecek olursak hoca kendisi kırk iki yaşında.
Sebastian Hoeneß.
Hoeneß, aynen Sebastian Hoeneß hocamız. Ondan önceki kariyerinden ben biraz bahsedeyim. Hoffenheim'da bundan önceki teknik direktörlük tecrübesi bir kırk kırk iki falan bir ortalaması var. Maç başı puan ortalaması var. Ondan önce de Leipzig ve Bayern Münih'lerde U takımlarını çalıştırmış. En son Bayern Münih iki mi? Bayern Münih'te ana takımda da yardımcı antrenörlük yapmış olabilir. Ondan sonra işte Hoffenheim ve en son iki bin yirmi üç yılında hatırladıysam iki bin yirmi üç yılında da şeye geçiyor. Stuttgart'ın başına geçiyor. Yani geçen sene de aslında yani bunun meyvelerini geçen sene yemiş.
Yani bu takımı inşa etmiş. Bu sene daha da üstüne koymaya çalışıyor diyebilirim. Başka vereceğim veriler varsa.
Evet. Biraz da Bundesliga'nın aslında son dönemdeki Wonderkid hoca tanımına uyan bir hoca aslında.
Evet, aynen öyle.
Çok görüyoruz Bundesliga'da. Nuri Şahin var. İşte Xabi Alonso geçen sezon ilk yılı değil gerçi de sayılır neredeyse yani Sociedad sonrasında.
Ama yıl yani genç yaşına rağmen
Evet, yaşı genç.
Nagelsmann var zaten. Alman milli takımıyla da
Nagelsmann bunun en büyük örneği.
e, Vincent Kompany de aslında bir
beraber.
Kompany
wonderkid olarak
Evet, yani yine genç bir isim.
Bayern'in başına geçti.
çünkü Bayern Münih bir güvenip aslında bir bir şey emanet etti yani orada. Çünkü ondan önceki takım başarısı biraz şey değildi.
Yani Premier Lig'de küme düşürdü aslında.
Ama
Evet, oyununa güvenip
Ee, oyununa güvendiler
oyuna güvendiler aslında. Biraz oyuna güvendiler.
tamam.
gerçekten. Ee,
Bundesliga'da biraz oyuna, bence oyuna güven diyorlar ya. Hani ondan wonderkid hoca oluyorlar. Yani hocalarda bir ışık görüyorlar. Hani geleceğe yatırım derler ya. Aslında Alman takımları biraz daha demek ki geleceğe yatırım yapmayı istiyor olabilirler. Hani bizde bir planlama olsun, onun akışında gidelim. Zaten bunu bence kulüp yapılarında da görüyoruz. Siz de bu konuyu konuşmadan önce konuşmuştuk. Hani oradaki takımların neden böyle hiç finansal sorunlar yaşamadığı ya da yaşıyorlarsa da senede bir kere, hani belki onu ya da iki senede bir kere.
yani büyük iflaslar, evet.
En son işte Schalke'yi gördü herkes. Düştüler ama şu an Bundesliga'ya giren çıkma şey
Yine geri dönüyor.
Yani büyük çöküşler olmuyor aslında.
şansları var.
Evet. En
Evet.
Çok büyük kayıplar olmuyor.
azından ekonomik olarak çökmüyor komple. Onda da şeyin payı mutlaka çoktur yani. elli artı bir kuralın
Evet, onun payı vardır. Ben şeyi olarak da pay olarak ekleyebilirim. O benim çok hoşuma gidiyor. Eski futbolcularına ya da eski oynamış değerlerine kulüp yönetimlerinde hep yön veriyorlar.
yöneticiliği.
Aslında Stuttgart'ta da şu anda Philipp Lahm bu görevi üstleniyor.
Heh, aynen ben de oraya gelecektim. Philipp eski oyuncuları değil ama aynen.
Ama yine de yani bu Bundesliga'nın önemli bir oyuncusu olduğu için kulübün içerisinde danışman olarak yer alıyor. Yani bu şekilde aslında
Bunu Bayern Münih de çok yapıyordu.
Evet.
Bayern Münih de evet.
Beckenbauer özellikle.
Aynen.
Yani kulübün zaten başkanları, yapısı tamamen eski futbolculardan oluşuyor.
Onunla başladı. Aynen.
Ben
Bir geçen sene kötü gittiler.
Oliver Kahn şey
Hemen kovdular.
evet.
<laughs> Yani maçtayken kovdular hatta ya.
sağ
Maç bittikten sonra yoklardı yani yönetim.
Ben gelecekte Müller'in de kesin oralarda olacağına eminim.
O ben de, ben de, ben de, ben de.
<laughs> Yani Bayern Münih efsanesi zaten.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Buradan biraz aslında diğer liglerle karşılaştırmasını da yapabiliriz Bundesliga'nın.
Bence de.
Yani Bundesliga hem daha sert bir lig diğer liglere göre, fiziksel olarak daha güçlü bir lig. Bunun etkisini aslında duran toplarda da görüyoruz. Duran toplara yavaş yavaş geçerken fiziksel olarak daha uzun boylu ortalamalara sahipler takımlar. Hem orta sahalarında hem savunmalarında, hücumlarında.
Hı hı.
Bu zaten duran topları artık böyle yani devlerin kapışması gibi bir noktaya getiriyor. Biraz ligdeki öne çıkan takımlara da bakabiliriz bence.
Bakalım.
Ee, Wolfsburg, Leverkusen, Dortmund bu takımlar
Frankfurt, Bayern Münih de bunlara. Özellikle duran top hücumlarında bunlar da bu sene ön plana çıkan takımların aralarında görülüyorlar.
etkiler.
şu an en önde olan ama Wolfsburg on bir golle.
Wolfsburg.
İkinci sırada Stuttgart var dokuz golle. Bizim konumuz da Stuttgart aslında.
Aynen.
Biraz onun içerisine doğru dalalım bence.
Ya zaten şeyi de konuşacaktık. Arkadaşlar söyleyeyim. Wolfsburg ya da Stuttgart konuşacaktık. Biraz Stuttgart'ın ön planda olmasının nedeni geçen hafta Şampiyonlar Ligi konuştuk.
Şampiyonlar Ligi
Şampiyonlar Ligi
Hani bu hafta da biraz o takım özelinde konuşup hani iki üç bölüm sonra Almanya Ligi'ne tekrar döndüğümüzde Wolfsburg özelinde de konuşacağız.
Wolfsburg muhtemelen.
Belki Wolfsburg'un da istatistikleri şu an artar. Hani verecek de olursak bu sene on iki golleri var onların da duran topta. Yani Stuttgart'ın da dokuz golü vardı. Yani ligde biri birinci, biri ikinci sırada. Hani bir fark da pek gözükmüyor.
de geçtiğimiz sene Stuttgart'ın başarılı olması ligde, o da aslında etkili oldu
Tabii.
Aynen.
seçimimizde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ee,
Yani buradan şeye geçebiliriz. Premier Lig'de rakipleri karşılaştırıyoruz derken duran toplarda mesela benim en dikkat çeken özelliklerinden biri, Görkem de ona hakim zaten. Premier Lig'in çok fazla duran top kullanması. Duran top sayılarının çok yüksek olması diğer liglere göre.
Evet, İçe kavisli.
Evet, içe kavisli, dışa kavisli aynen.
İçe kavisli kullanma. Aynen.
Orada bir farkı var. İstersen ona bir değinebilirsin sen Görkem.
Buna değinebiliriz. Bu hafta Atletik'te bir yazı çıktı.
Aha.
Liam Termen'in yazısı.
Evet.
Buna değinmiş. Bunun üzerine kurmuş anlatısını. Premier Lig'de kornerlerde yüzde altmış iki içe kavisli kullanılıyor. Bu diğer liglerde daha çok düşüyor. Bundesliga'da da bu yüzde kırk iki. Bunun sebepleri üzerine yoğunlaşmış.
Hı hı.
Tabii birçok faktör var işte kullanan oyuncular olsun, işte içerideki oyuncuların konumlanması, birçok faktör var ama iki temel nedene bağlıyor. Birincisi hakemlerin toleransının Premier Lig'de daha yüksek olması. Mesela Arsenal'ın kornerlerinin üzerinden düşünelim. Saliba kaleciye direkt markaj yapıyor.
Evet, onu Premier Lig'de pek şey yapmıyorlar yani.
Yani, yani Arsenal'ın bölümünde hatta konuşmuştuk onu.
Türkiye Ligi'nde olsa direkt yapıyorlar da.
Hani çok ip üzerinde gidiyorlar gibi.
Evet.
Ama Premier Lig'de evet Premier Lig'de hakemler faul konusunda daha toleranslı.
yani faul alma ihtimalleri yüksek oluyor.
Hatta bu sezon yine yazıda bahsediyor. Bu sezon öncesi hakem komitesinin İngiltere'de açıkladığı bir durum bu. Yani bu konularda daha toleranslı olacağız gibi. Ama Bundesliga'da ve diğer liglerde bu kadar büyük tolerans yok. Hatta İngiltere takımlarının Şampiyonlar Ligi maçlarında bu konuda biraz zorluk çekmesi de buna bağlanabilir. İkincisinde de şeyde daha çok bahsediyor. İngiltere'de bu kadar kullanılmasının sebebi. Sean Dyche gibi, Arteta gibi hocalar daha çok bu içe kavisli orta vardı. iki bin yirmi birden sonra trend olmaya başladı ama bu isimler daha çok trend haline getirdi. Oradaki takımlarda bir yerden sonra trendi yakalamak için aslında. Yani baktılar Arteta, Sean Dyche takımları çok iyi o konuda. Biraz da yenemediklerine benzemeye başlayarak oraya yaklaşmaya başladılar. Bundesliga'da da bu oran aslında hayli düşük. İçe kavisli kullanma oranı.
Yani
Ee, şundan da bahsetmek lazım. Premier Ligi konuşurken Premier Lig'deki takımları duran top antrenör sayısı orada daha fazlaydı. Aslında Bundesliga'da
Ha, bu da bir
evet, ben onu diyecektim.
bu sayı daha az.
faktör.
Bunun bence sebebi şu: genç antrenörler zaten daha fazla bu alanlara odaklanıyorlar. Nuri Şahin de Antalyaspor'da da aynı şeyi yapmıştı.
Hoeneß'le ilgili de bunu söyleyecektim. Ben de okuduğum bir yazıda Alman basınında yazanlardan Hoeneß'in kendisi bu konu üzerine çok fazla kafa çalıştırdı. Hani çok fazla yoğunlaştı. Bunu Galatasaray üzerinde Okan Buruk'la ilgili konuşmuştuk. Hani kısa bir dönemden sonra kendisini de çalıştırdı yardımcı antrenörle birlikte de. Hoeneß'te de aynı durumun geçerli olduğunu söyleyebilirim yani.
Evet.
Sana katılıyorum.
Bunda şey de faktör olabilir. Bütçe olayı da faktör olabilir. Premier Lig kulüplerinin bütçeleri çok daha fazla olması.
Belki evet. Teknik kadroya verilen bütçe imkanları
Evet, daha göz önünde.
Evet, teknik kadroya da daha fazla verilebiliyor.
falan olmayabilir.
Genel olarak gelirleri daha fazla
Evet,
Aynen, aynen.
Premier Lig'in. Onun da etkisi oluyordur bence de.
onun da faktör.
Buradan aslında Stuttgart'ın bu sezonki birazcık verilerine bakabiliriz bence. Nasıl goller atmışlar, ne yapmışlar diye bakabiliriz. Kimler ne yapıyor.
Aynen.
Şeyde
Bu sezonda gelecekken e, şuradan gelebiliriz. Bu sezonda bence geçen sezonda çok bariz belirgin farkların olduğu bir olay var. Bence oradan başlayalım.
Önce onu söyleyelim o zaman. Evet.
Arka, yani bu konu bence arkadaşlarımız da özellikle üzerine düşseler de dikkat edebilecek konuydu.
Evet, ilgi, ilgi çekici bir konu.
İlgi çekici bir kısımda.
Geçen sezon açık oyunda çok başarılı olan Stuttgart, duran top konusunda çok başarısız bir sezon geçirdi aslında hücumsal anlamda. Ee, geçtiğimiz sezon e, duran toplardan atılan gollerde X G oranı en düşük ikinci takım demiştim. altı doksan dokuzla en alttan ikinci sırada, en yüksek olan Dortmund, Bayern Münih on altı on dört diye gidiyor.
Evet. Hı hı hı.
Yani büyük bir fark var aslında. Attıkları gol sayısı da geçen sezon altı. Yani on yedi gollere ulaşılan ligde aslında çok düşük bir performans.
Hı hı.
Şimdi bu sezon Stuttgart'ı konuşuyoruz. Aslında büyük bir değişim var burada. Biraz bundan bahsedebiliriz.
Evet. Duran topun gol kısmını biraz yorup geliştirmişler. Aslında bir de burada açık şeyden vermişler. Savunma kısmında.
Savunma kısmında.
Yani geçen senenin bariz farklarından biri de buydu. Geçen sene duran top savunmalarında çok az gol yemelerine rağmen bu sezon çok fazla duran top savunması yapama nedenleri var.
Çok.
Bunu da araştırdık, üstüne düşündük. Yani bizim tahminimizce o.
Yani tahminimize göre.
Yani iki tane ana oynayan stoper hattını değiştirip, tandemi değiştirip yerine kendisi iki farklı stoper almışlar. Yani stoper tandemini değiştirmeleri aslında onlar için iyi bir şey olmamış, kötü bir şey de olmuş.
E, Bence bunun şöyle bir etkisi var. Şimdi stoperlerin beraber oynaması çok önemli.
Hı hı.
Yani geçtiğimiz seneden bu seneye değişimin etkisi çok net gözüküyor. Stoperler kalecilerin iletişimi yani kısa sürede gelişmeyebilir. Hatta Bayern Münih'in de bununla alakalı yaptığı transferlerde benzer dilleri konuşan oyuncuları aldıkları da göz önüne çıkıyor. Yani bu değişimde bence onun etkisi de var.
Bu sezonda şu anda altı gol yediler ligde, Bundesliga'da. Ama bunu üç doksan yedi gol beklentisiyle yediler. Bu da aslında otomatikman biraz kaleciye bağlayabiliyor bazı şeyleri.
Yani zaten bu sene ile diğer sezonda yine kıyas noktalarından biri hava hakimiyet konuları. Yani savunmadaki hava hakimiyet konuları. Maçlarını izleyenler kişiler bilir.
Çok sıkıntılı.
Hatta kendi notlarımın arasında vardı. Mesela Akan Oyun üzerine en son Augsburg maçı üzerinden bir istatistik çıkarmışım. Akan Oyun üzerinde altı tane atak var. Atak geçiyor. Atak, yenilen atakların dördünü kafa vurdurulup geçiştirilen ataklardan, yani yan toplardan, öyle orta diye düşünülebilir.
Yan toplardan.
İkisini şutta. Yani burada da gözüküyor. Dört tane kafa vurdurulmuş aslında. Yani burada da stoperlerin hava hakimiyetinin düşük olduğu söyleniyor. Aslında Şef Şabat bir doksan beş kafa vuruş yeteneği de yüksek.
beş.
Çünkü bunu ilerleyen kısımlarda söyleriz. Hani duran toplarda taktiklerinde bu, bu kişinin de çok fazla ön plana çıkıyor kafa vuruşlarında özellikle. Fakat diğer stoperleri bir seksen altı falan.
Sağ bek var bir doksan.
Evet.
Ba- Üçlüde sağ stoper oynuyor. Diğer türlü de sağ bek oynuyor.
Aynen.
Yani aslında büyük bir değişim var Stuttgart'ta.
Bence de büyük bir değişim var aslında burada.
Yani geçtiğimiz sene duran top savunmasında bu kadar iyi olup bu sene bu kadar kötü olmak, geçtiğimiz sene e, hücumda kötü olup bu sene iyi olmak aslında tezat bir konu.
Dikkat çeken o.
Oyun mentalitesini de açıklıyor olabilir aslında. Biraz daha baskılı, yoğun tempoda oynayan takım oldukları için konsantrasyon düşüyor olabilir.
Evet, bence de olabilir.
Çünkü bence o kesinlikle var. Hatta Atalanta maçında yedikleri gol var. Zaniolo'nun attığı. Kaleciden, kaleciden şişirilen topta sektiriyor savunma.
Evet.
Bunun gibi ligde de birkaç kez yapıyorlar aynısını. Rakibin savunmasından gönderilen ölü toplarda, bu duran top da olabilir, akan oyunda da olabilir. Ölü toplarda yani çok büyük boşluklar veriyorlar. Ayrıca hızlı taçlarda da rakibin kullandığı hızlı taçlarda da çok büyük boşluklar veriyorlar. Leverkusen maçında en son bunu gördük.
Yine ligde birkaç maç daha yapıyorlar bunu. Biri galiba Augsburg maçındaydı. Rakiplerin hızlı kullandığı durumlarda genelde savunma uyuyor diyebiliriz. Aralara çok büyük boşluklar bırakabiliyorlar yani.
Aslında
Zaten orta hatta ben dirençli bir takım değiller. Yani dört iki üç bir, dört dört iki taktikleri oynuyorlar ama orta sahada maçı izleyen insanlar görebilir.
evet, genelde dört iki üç bir kullanıyorlar.
Orta sahada senin dediğin gibi boşluklar çok verip çok hızlı bir şekilde takımlar gidebilir. Yani kanat oyunları daha güçlü. Tamam, kanatlarda oyuncuları da çok etkili. Fakat dediğim gibi orta kısımları dirençleri zayıf. Hatta kendisi hani milli takımın da şu an havuzuna dahil edilen bir oyuncumuz var. Atakan Karazor da bu takımda oynuyor. Hatta kendisi düzenli ilk on bir oynayanlardan biri. Yani o ve yanındaki Stiller dedikleri hatta
Stiller gerçekten evet. O da duran toplarda çok etkili bir oyuncu. Orayı konuşurken konuşacağız.
ama dediğim gibi bir tık dirençleri orta sahada zayıf olabilir.
Evet. dört iki üç birde de onu da belirteyim. dört iki üç birde de oynadıklarında on numarada genelde son zamanlarda özellikle şeyi kullanmaya başladı hoca. Woltemade'yi kullanmaya başladı. O da zaten aslında forvet karakterli bir oyuncu. Forvet. Daha çok dört dört ikiye çevirmek için aslında oyunu dört iki üç birin orta sahasında evet, onu kullanmaya
Hat aralarını daha etkili kullanmak için
Aynen, aynen.
başladı.
aslında yapıyor diyebiliriz.
Aynen öyle.
Buradan biraz bence Stuttgart'ın setlerine doğru geçelim.
Evet, biraz setlere geçelim.
Benim ilk olarak gördüğüm Stuttgart kornerlerde kullandığında tüm oyuncular ceza sahasının içinde bir bölgeye kümelenip dışarıya açtıkları sert toplar, ceza sahasının yayına doğru açtıkları yerden sert toplarla attıkları birkaç gol var. Yani bunu gerçekten etkili yapıyorlar. Direkt şutörleri var. Bu anlamda attıkları birkaç gol var.
Ben sana buradan istatistikle geleceğim. Bu çok güzel bir konu. Ben de zaten buna değinecektim. E, set kısmında da buna geçebiliriz. Kendileri zaten vuruş olarak ceza sahası içerisinde yüzde on birlerken ceza sahası dış kısmı veya yay kısmı diyeceğimiz yerlerde yüzde elli sekizler.
Yani aslında oraya atıyorlar toplarını.
Heh.
O dediğim
Akan oyunda da oradan çok fazla etkililer. Bunu duran topta da burayı kullanmaya başlamışlar.
alan boşaltmayı uyguluyorlar aslında.
Demek ki burada dediğinde şut özellikle futbolcularının çok yüksek olması denilebilir. Zaten burada hatta bariz isimlerden söyleyecekseniz Enzo Millot, Führich, Woltemade, Stiller.
Woltemade.
Yani burada hatta bence Demirovic de aynı şekilde bence o da kendisi.
Sol bek Mittelstadt da oraya girebilir.
Hatta Karazor da bence. Atakan Karazor da aynı şekilde şut yeteneği. Bütün takımın bence şut yeteneğinden yüksek olmaları burada set oyunlarına yansımış. Hani başka takımlarda da bunu farklı yönlerden konuşmuştuk. Hatta dedik hani stoper hatlarındaki kafa vuruş yetenekleri çoksa belki içeri doğru bir oyun kurma setleri varken bunlarda da şut yeteneklerinden dolayı tam tersi bir set görüyoruz. Aslında bu da güzel bir detay oyun içerisinde.
E, şunu da yapıyorlar aynı zamanda. Yine o kümelenmeyi yaptıklarında bir bölgede özellikle arka direğe açılan dışa kavis ortalarla beraber e, stoperlerin, forvetlerin yön değiştirmesiyle attıkları gol de çok fazla var. Yani bir fake verip boşta kalan oyuncunun direkt vurduğu goller de çok fazla var.
Evet.
Paslaşarak kullandıkları durumlar da çok fazla. Paslaşarak kullanıp savunmanın dengesini bozup paslaştıktan sonra yine orta açıyorlar ama önce bir savunmayı ileri çıkarıp savunmanın arkasında koşuları kullandıkları durumlar da gözüme çarptı benim.
Aynen. Benim Şampiyonlar Ligi'nden bir tane set oyunu vardı. O mesela dikkatimi çekenlerden biriydi. Onunla hatta şöyle bağlaştıracağım. Young Boys maçında. Young Boys maçında bir tane taktik deniyorlar. Lider, top kullanan kişi lider. Yani Führich half space'te duruyor. Kullanıyorlar. Ee, içeride biraz kümelenen bir kişiler var. Grup şurada iki üç kişi var. Biraz daha ileri kat ediyorlar. Half space'teki Führich de biraz daha ceza yayına doğru geliyor. Şöyle düşünün. Bu half space'te buradayken Yay kısmına geliyor. Oradan pastan dönen top buraya geliyor. Pastan direkt buradan geliyor. Şut atıp gol kazanıyorlar.
Yani alan yaratmayı çok iyi biliyorlar aslında.
Yani aynen aynen.
Bence artık oyun da o noktaya doğru gidiyor yani. Bu kadar yüksek tempolar, oyuncuların fiziksel olarak bu kadar gelişmesi. Yani kaliteli oyuncu sayısı gerçekten fazla. Yani bireysel olarak ya bizim o eskiden yetenek dediğimiz olay biraz değişti bence. Alan bilgisi, işte blok aralarını oynamanın artmasıyla beraber alanları kullanmak gerçekten çok önemli bir hale geldi oyunda.
Aynen öyle bence de.
Duran top da bunları yaratmak için en büyük fırsatlardan biri aslında. Taçlar, kornerler, duran toplar hepsi bu anlamda etkili.
Kesinlikle.
Taçlarla ilgili de aslında şey vardı.
Savunmada genelde zaaf yaşıyorlardı. Hücumda da
Hücumda da bir tane pozisyonları var taçla ilgili. Onda da penaltı kazanıyorlar aslında. Ama iki tane duran topu döndürüyor aslında.
heh,
Şöyle Heidenheim maçında aslında kendileri sağ taraftan kullanılan bir taç var. Yine half space. Half space'e de şunu demek istiyorum. Yani bizi takip eden arkadaşlar. Half space'i taktik oyunlarında da çok kullanıyorlar. Yani hoca çok fazla half space'e kafayı takmış biri. Yani maç anında da görebilirler. E, bindirmeli oyunlar half space'te. Boşluklarda araya kaçma. Hatta Woltemade ile ilgili. Woltemade çok araya kaçıyor mesela. Kendisi o kısımları çok kullananlardan biri. Burada da aynısı oluyor. Taçı hemen kullanıyorlar. Hemen half space'teki adama doğru bir pas atılıyor. Hızlı bir taçtan. Oradaki adam foul yapılıp penaltı kazanılıp zaten tek penaltı golleri o oluyor hatta. Ligde kullandıkları.
taçlarda uzun kullanma da Stuttgart'ın birkaç kez gördüğüm şeydi bu sezonki maçlar özelinde. İçerideki vurucu güçlerini kullanmak istediler aslında. Yani Deniz Undav var, Demirovic var. Woltemade zaten bir doksan sekiz.
Evet, Deniz Undav'dan hiç bahsetmedik. O da gerçekten etkili bir oyuncu.
Evet. Hava hakimiyeti iyi bir oyuncu. Aslında çok uzun değil, bir yetmiş dokuz boyu var ama fazla kalıplı, fazla güçlü.
Bence vuruş yeteneği de çok güzel.
Evet, vuruşu da güzel. Yükselirken de iyi yükselebiliyor.
Ben seviyorum vuruş yeteneğini.
Biraz gücüyle yükselen bir oyuncu. Biraz o, o konuda Abdülkerim Bardakçı tarzı var bence yani biraz.
Evet. Bir de Mit Mitrovic havası da seziyorum yani.
O da çok yüksek değil.
Mitrovic de aslında öyle biraz.
Ha, aynen yani tabii profil olarak ona biraz daha benziyor.
Yani kalıp olarak da biraz benziyor. Profile de benziyor.
Taçlarda uzun kullanıyorlar ceza sahasında kümelenip.
Hı hı.
Hatta bu durumla alakalı birkaç kez yaptıkları bir numara var. Uzun kullanacakmış gibi gelip bek oyuncusunu Enzo Milo'ya bıraktığı, içeri girdiği, hatta öyle bir gol attıkları var.
Ha, e, e. Doğru.
Bir de o şekilde yararlanamadıkları iki üç pozisyon var.
Doğru.
Milo'nun önüne kısa bırakıyorlar. Milo orada ya şut tehdidi yaratıyor ya oyuncu eksiltip içeri gidiyor ya da direkt orta açıyor.
Bence Milo ile Führich, yani kanatlar bu oyunun etkili isimlerinden duran topların. Bu iki kişi gerçekten bu duran top setlerinin en etkili isimlerinden. Burada onlara da değinebiliriz. Führich biraz daha oyun kurucu bir kanat gibi gözüküp izleyen arkadaşlar da görebilir. Daha yumuşak vuruşlar, etkili vuruşlar ama direkt kafaya, bu Gabriel Sara'da konuştuğumuz konunun aynısıydı. Çok yumuşak vuruşlar yapıp direkt kafaya etkili. Enzo da biraz daha ona göre daha hızlı, daha fiziksel, daha süratli, daha içe kat edip bir şeyler yapabilme yeteneği olan bir kanat.
Evet.
Kendisinin de orta yeteneği çok yüksek. Hatta kornerlerde de kullananlardan biri Enzo da oluyor.
Aynen.
Führich de aynı yani. Kanatları da burada bir kıyaslama yapabiliriz oyun içerisinde.
Burada biraz penaltılardan da bahsedebiliriz aslında.
Evet.
Ee, takımın penaltılarında da yani bir değişim var yine geçtiğimiz senelere göre.
Var.
Ciddi bir sıkıntı var. Bu sezon e, tüm kulvarlarda toplamda altı penaltı kullanılmış.
Sadece ikisi gol. Dördü kaçıyor. Dört kaçanda ikisinin dönen topunu tamamlamışlardı galiba. Bir Demirovic yapmıştı, bir de Enzo Milo.
Abi sonuçta kaçar.
Evet.
Kaçmış yani. Ben o istatistik kaçmış olarak geçer yani.
Demirovic tabii.
Hani baktım.
Ya penaltı gerçekten ilginç bir konu ama hani baktığınızda evet,
Bir gün konuşabiliriz. Yani sonuçta duran topun içerisinde olan bir şey.
Bence de.
Bir gün penaltılar üzerine
Evet.
penaltılar
Genelde penaltıları
konuşabiliriz.
üzerine
hep es geçtik ama bahsedebiliriz.
Atılır mı tutulur mu üzerine bir konuşabiliriz bence.
Özel.
evet bayağı konuşulacak şey var bence.
Çünkü bununla ilgili şey de var. Raporlama ve tezler de yazılıyor. Yani penaltı gerçekten atılır mı?
Tabii.
Penaltı gerçekten tutulur mu? Hani benim hep
Ya çok değişken var. Hani futbolda birçok değişkeni konuşuyoruz ya. Penaltıda da bence yani geçen zamandan işte kalecinin yaptığı hareketlere, oyuncunun psikolojisi,
Kesin.
her şey ya evet.
maçın durumu, saniyesi, dakikası birçok şey var. Bence onları ayrıca konuşalım gerçekten.
Ayrıca o konu orada şeyde konuşalım bence. Solak oyuncuların penaltı yüzdesi muhabbetine kesin girelim.
Ben onu ben onu söyleyecektim. Benim benim klasik bir game'dir. Sol ayaklı biri geldi mi tabii yani diyorum yüzde seksen kaçırma ihtimali yüksektir.
Rakamsal olarak çok
Ben so-
Hatta bunu
gerçekliği yok gibi.
solak olmadığım için katılmıyorum buna ama. <laughs>
Hatta ben bunu Robben'den geliyor. Bak Robben'i hatırlarsınız. O Hollanda'nın kaçırdığı Dünya Kupası finalinde miydi kendisi?
He.
Orada bir penaltı kaçırmıştı olması lazımdı sol ayaklı olarak kendisi. Oradan bir kafamda bir Robben ve sol ayaklar üzerinde bir şeyim vardı. Burada emin değilim ama Dünya Kupası belki farklı bir konuda olabilir ama Robben'den kaldığını biliyorum yani kendimde.
Robben galiba Şampiyonlar Ligi'nde kaçırmış mı onu düşünüyorum.
Orada da olabilir.
Chelsea maçında Chelsea maçında finalde kaçırmış olabilir.
Emin değilim ama Robben'in özelinde olduğunu biliyorum. O kendisi sol ayak. Evet, o da olabilir. O da olabilir yani.
Ama ona da değiniriz kesin.
Penaltılar çok ilginç bir konu. Hatta en sonunda yerli kalecimiz Altay Bayındır da
Evet. Evet, Manchester United'ı
ipten aldı.
Arsenal maçında.
Belki bu performansının yükselmesine etkili olabilir aslında.
evet, iki yönlü de konuşmak lazım aslında penaltıları.
Gerçekten. Bu da güzel bir konu.
Bunu saklayalım gerçekten.
Özel bölümü yapabiliriz.
Arkadaşlar da destekte bulunsunlar. Hani varsa penaltıları konuşabilirsiniz.
Evet.
Şu çok dikkat çekici bir istatistik derlerse onun üzerine konuşuruz.
Bir de çok ilginç bir konu, hani herkesin baktığında atabileceği bir olay gibi.
Herkes öyle geliyor ya aslında.
Öyle geliyor baktığınızda. E, bununla alakalı, Stuttgart'la alakalı başka şu an ekleyeceğiniz bir şey var mı aklınıza gelen?
Penaltılarla tamamlayalım.
Ha.
Penaltıları şöyle tamamlayalım. Vuran oyuncular özelinde. Yani bunu konuşmuştuk.
İlginç istatistikler var aslında.
Yani burada ben şunu düşünüyorum.
Bir eg- ego savaşı mı var acaba?
Fiziksel oyuncuların ben fiziksel oyuncuların çok vuruşlarda başarılı olduğunu düşünmüyorum yani.
Ya bazen stoperler iyi vurduğu da oluyor o anlamda.
Stoperler aslında daha soğukkanlılar ya.
Evet.
O olumlu etkileyebiliyor genelde. Çok vardı. Ramos kullanıyordu bir dönem. Pique penaltılar olduğunda kullanıyordu. Genelde temiz kullanıyordu. Hummels bir dönem kullandı.
Fenerbahçe'ye geldiğinde
Temiz kullanıyordu.
Bonucci
Bonucci kullanıyordu.
Yani
kullandı.
Bonucci zaten şeyde kullanıyordu yani.
Bonucci Juventus'tayken, yani Juventus'tayken o da net
Evet.
Kaçırdı ve elendi aslında.
kullanıyordu.
Etkiledi o transfer gerçekten. Benim hatırladığım Şenol Güneş'in Bursaspor'dayken bir Avrupa maçında kullandığı, kullandırdığı isimler vardı.
Ben görmedim.
Hepsi stoperdi yani son dakikalarda. Bu şekilde aslında buradan biraz Stuttgart'ın penaltılarını tamamlayalım.
Da penaltıcısını bu sezon bulamamış gibi. Demirovic bu sezon iki tane kullandı. İkisini kaçırdı. Enzo Milo iki tane kullandı, ikisini kaçırdı. Bir Woltemade ile Atakan birer tane kullandı, golle çevirdiler. Bu oyuncuların kariyerine de baktım biraz ben. Mesela Demirovic'in kariyerinde yüzde altmış sekizlik başarı oranı var penaltılarda ki ortalaması yüzde yetmiş yedi yetmiş sekiz civarıdır penaltıların gole çevirme oranı. Aslında hayli düşük. Milo'nun da çok düşük. Kariyerinde üç tane kullanmış. Sadece birini atabilmiş. Onu da geçen sezon atmış zaten. Geçen sezon takımda Guirassy vardı. Dortmund'a gönderdikleri. Geçen sezon aslında asıl penaltıcı oydu.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Geçen sezon dört penaltı kullanmış. dördünü de atmış.
Ama onun haricinde kullanılan dört penaltı var. Sadece biri gole çevrilmiş geçen sene mesela. Penaltı konusu aslında Stuttgart'ta biraz sıkıntı.
Stuttgart için bir sorun, evet.
Evet. Penaltıcı, ideal penaltıcısını hala bulamamışlar.
Yani aslında yüksek oranlı ben olsam Atakan Karazor kullandırırım.
Sizce kim kime kullandırırsınız takımda? Ben Führi'ye kullandırırım.
Oynadığı sürece Woltemade diyor.
Ama Führi'ye kullandırırım. Ben burada lafımı
Üçümüz de farklı dedik.
Çok temiz ayak.
yemiş olurum. Sol ayaklı şimdi.
Bakalım bir sonraki penaltıyı kim kullanacak? Ben merak ettim gerçekten.
Bunun üzerinde oyuncuları saymışken oyuncuların biraz istatistiklerine geçebiliriz. Takım özelinde yani ne yaptıkları. Demirovic bu sezon on iki maçta oynamış. Kendisi yedi golü var. Yani takımın en skorer oyuncularından biri. Kendisini zaten hava toplarında da, set oyunlarında da, duran top setlerinde de etkili olduğunu görebiliyoruz. Kendisi zaten yirmi altı yaşında. Deniz Undav yirmi sekiz yaşında. Bu sezon sekiz maç oynamış. Son maçlarda kendisi sakat. O yüzden arkadaşlar görmemiş olabilir.
Sakatlığı vardı bir.
Hani izleyenler de denk gelebilir. Oynamıyor muydu, oynuyor muydu? Sakat herhalde. altı golü var. Üçüncü sırada <laughs> mesela az önce dediğim gibi Enzo Milo. Mesela bakın etkisi şöyle: on üç maçta dört gol iki asist. Yani tabii yirmi iki yaşında. Geçen yaz döneminde Galatasaray için de biraz adı geçiyordu ama şu an değeri çok yükselmiş anladığım kadarıyla. Ve çok etkili. Yani herkes takımında isteyebileceği bir oyuncu.
Bence de gayet iyi de.
Woltemade yirmi iki yaşında genç.
O da Deniz Undav'ın sakatlığında daha çok süre bulmaya başladı.
Heh, onu diyecektim evet.
Hala formayı bırakmadı diyebiliriz.
Ee, bu sezon on bir maçı var herhalde. yedisi yedek başlamış.
Sonradan gibi.
Ay, iki gol bir asist. Öyle gidiyor. Atakan var, Führich var. Yani takımda zaten şu an farklı olarak on iki kişinin golleri var. Takımdaki skorer boyutta bunlar. Ama Deniz Undav, Demirovic ve Woltemade duran topunun, set oyununun etkili isimler olduğunu görebiliriz.
Genel olarak Stuttgart'ın e, bireysel oyuncu istatistikleri böyleydi aslında.
Evet.
Bir Stuttgart'ı seçerken aslında sebebimiz şuydu. Stuttgart hem hücum anlamında hem savunma anlamında farklılıklar gösteriyor.
Evet. Bariz bayağı.
Yani geçtiğimiz seneden bu seneye büyük bir değişim var. Bunu konuşurken kaleci de çok önemli bir detay.
Duran topların bence en önemli detaylarından biri.
Yani çünkü ceza sahası içerisindeki tek özel oyuncu o aslında.
Savunma konusunda. Tabii.
Yani diğerlerinden farklı bir yeteneği olan, kullanabilme ihtimali olan kişi o. Ee, burada biraz kaleciyle konuşmamız gerekiyor bence Stuttgart anlamında.
Bence şimdi laf bana geldiyse ben burada kaleciyi konuşurum. Arkadaşlar ben burada maçı izledim. Kalecimiz Alexander Nübel. Belki duymuşsunuzdur ismini, çok kişi bilir. Almanya'da hatta bir dönem milli takım aday havuzunun içerisinde olan bir kaleci. yirmi sekiz yaşında. Ama bilmiyorum da eldivenleri değiştirsin. <laughs> Yani ben ben şunu söyleyeyim.
Birini hatırlatıyor galiba size.
Yani gerçekten yani biraz Karius vibe'ı aldım kendisinden.
<laughs>
Kaleci çok fazla hataları var. Hatta en son Saint Pauli maçında olması lazım. Bariz yani maç boyunca çok fazla hata yaptı. Hatta o maçı da kaybettiler bir sıfır kendileri. Onun dışında ellerinden çok top kayıyor. Yan top hakimiyeti çok çok zayıf ve bence birebirleri de zayıf.
Bence de çok zayıf.
Kafanızda kaleciler canlanınca onu kurtarır diyorsunuz. O pozisyonu o yiyemiyor, kurtarıyor.
İşte kalecinin orada hissettirdiği çok önemli bence. Şimdi bir, yani bir takımın taraftarı veya izleyeni olduğunuzu düşünün.
Hı hı.
Ya kalecinizin yan top alması bence gerçekten çok önemli. O çok büyük güven veriyor orta açıldığında, bir karambol olduğunda. Çıkıp alır demek gerçekten çok önemli.
Kesin.
Bence Stuttgart taraftarları onu diyemiyor.
Yani bilmiyorum. Ben kaleci konusunda biraz performansı düşük buldum.
Savunmadaki
Sen burada savunma
Burada biraz heh, ben de şeytanın avukatlığını yapacaktım.
etken o olabilir bence.
<laughs>
<laughs>
İki savunma hattının değişmesiyle beraber takımın savunmasında da zaten bir gerileme var. Bu kaleciyi de doğrudan etkilemiş olabilir. Yani geçen sezonda kıyasla.
olabilir.
Ama iyi kaleci demiyorum yani kesinlikle. Özellikle cepheden şutlarda, uzaktan şutlarda ya yiyor ya sektiriyor.
Ne dedim ben bugün? Ben az önce onu verdim.
Yani ya yiyor ya sektiriyor. San Paolo maçından verdiğin örnekte.
Uzaktan şuna Heidenheim maçı. Bak, bak şut çok güzel.
O var.
Şuta hiçbir lafım yok. Ama kurtardığın topu ellerinden tekrar kayması.
Evet, çok sektiriyor. Yani topu kontrol edip oyun başlattığını çok göremedim.
Belki eldivenlerini değiştirsin. Buradan bir tavsiye. Tübel, beni dinliyorsan.
<laughs>
<laughs> Yani eldivenleri belki bir değiştirebilirsin yani.
Evet, yine de buna rağmen Stuttgart'ı yani konuşabiliyoruz. Bence yine de başarılılar.
Yani güzel. Ben duran topu illa şeyini konuşacağız demedik zaten.
Hücum anlamında bir değişim var, evet.
Hücum özelinde bu programı yapmıyoruz aslında.
Evet.
Bu işin biraz da hücumu varken savunması da var. Dün geçen sezon özelinde Stuttgart için ne söyledik? Şu, çok savunması başarılı. Bu sezonda böyleler. Demek ki yani iki tezatı da konuşmuş olduk.
Evet.
Bence güzel bir Stuttgart
Ki
Bence de.
konuşmak.
başarılarından ziyade seyir zevki de çok yüksek. Yani bunu hazırlanırken ekstra tabii izlemediğimiz çoğu maç vardı Stuttgart'ın. Her maçını izlemiyoruz. Denk gelince izliyorduk.
Ama zevkli maçlar gerçekten.
Ama özetleri bile izlediğimde çok keyifli olduğunu gördüm ve bundan sonra izlemeye muhtemelen devam ederim.
Yani bunda bence Bundesliga'nın da büyük etkisi var. Bundesliga'daki taraftarlardan bahsedebiliriz.
Kesin.
Evet, taraftarlardan şöyle bahsedebiliriz. Onunla da ilgili. Geçenlerde bir veri çıktı ortaya. Ee, Bundesliga bir ve ikinci lig özelinde, yani iki ligi karşılaştırmışlar. Yani yüzde ortalama yüzde doksan beş ile ortalama, yani iki lig bazında yüzde doksan beş ile şey oynuyorlar taraftara. Canlı taraftar. Zaten her zaman bilinen Borussia Dortmund en çok taraftar sayısına sahip.
Yani kombine sürekli yenileniyor.
Kombine zaten aynen. Burada bir tek Hertha Berlin düşüktü yüzde yetmiş beşlerde. O da belki takım başarısının alakası olabilir denilebilir.
Berlin şehrinde biraz farklı bir yapı var.
Bir de Berlin şehrinde belki futbola bakış da olabilir.
Onunla da alakalı.
Ama yani biz burada futbolu gerçekten konuşuyoruz. Her seferinde şuna değiniyoruz. Biz aslında futbolun hikayesine aşığız. Yani futbolun bu küçük detaylarını, küçük hakimiyetlerine aşığız. Bence taraftar da bu bizlere aşkı her zaman hissettirendir. Hani Türkiye Ligi'nde de son zamanlarda haberlerde çıkan neyi görüyoruz? İşte Bursaspor'un büyük taraftar başarılarını, hatta yurt dışı basınına düşen, yani üçüncü ligde bile ne kadar taraftar sayısı. Eskişehir'in aynı keza bölgesel amatör ligde taraftar başarıları. Yani bizim bunlara ihtiyacımız var. Bunlar çok hoş oluyor. Bence Bundesliga'da izlenme arttırmada bu konuların bakıldığını, yani bu taraftara zevkin verilmesi gerektiğini düşünen bir oluşum olduğu söylenebilir yani hani bu tarz oluşum olarak.
Bence Bundesliga'nın buradaki e, yapısı da gerçekten etkili. Yani Bayern Münih en üstte zaten, onu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yani bir başarı olduğunda, bir kulüpte bir oyuncu, teknik adam başarılı olduğunda yani gidebileceği yerleri hissediyor bence herkes. Yani Nagelsmann örneği var.
Hı hı.
İşte birçok örnek var. Yani aslında bu güveni vermesi ligin bence başarıyı da getiriyor Bundesliga anlamında.
Bence de.
Ekonomi de sürdürülebilir hale geliyor bu şekilde. Başka Stuttgart'la alakalı, Bundesliga ile alakalı söyleyeceğiniz bir şey var mı? Aklınıza gelen sözleriniz.
Görkem'e katılıyorum. Maçları izledim. Yani maçları izledik üçümüz de. Maçlar zevkli geçiyor. Yani Stuttgart maçlarını izlemeyen arkadaşlar varsa tavsiye ederiz.
Şampiyonlar Ligi'nde bakalım ne yapacaklar son maçları.
İki, yani Şampiyonlar Ligi'nde güzel başarılar var aslında. İki maçları da kaldı. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bizim ligimizden bir takımın Hani üst sıralardaki bir takımın karşılaşmasını isterdim. Hani maçın nasıl olacağı. Çünkü çok fazla hani bizim istediğimiz oyunlar aslında. O açık oyunları oynayan bir takım.
Evet.
Dört, güzel bir standart eski dört dört iki oynar gibi bir oyun formasyon var. dört iki üç bir de aynı şekilde. O yüzden Stuttgart'ı izlemeyi Bundesliga gibi de taraftar oluşumlarımızın ve kitlelerimizin hareket etmesini isterim. Yani iki özellikle böyle söyleyeyim.
Şampiyonlar Ligi yolculuğu da bence bu sezon ayrıca bir güzel. Mesela Juventus maçı var. Önce penaltı kaçıyorlar. Sonra Juventus eksik kalıyor. Son dakikada bir sıfır buluyorlar.
Evet.
Kazanıyorlar. Ama gidiyorlar mesela Kızılyıldız'dan beş yiyorlar. Young Boys'a gidiyorlar beş atıyorlar.
Spartak'la berabere kalıyor Spartak orada.
Aynen yani Real Madrid maçında üç bir yenildiler ama ilk maçta herhalde.
Hı hı.
üç bir yenilmişlerdi aynen. Çok iyi oynamışlardı. Ya biraz yazık olan bir maçtı aslında Stuttgart'ta. Ligde de aslında Stuttgart'ta bir de maçların başları çok hızlı başlıyor genelde.
Evet.
Ligin başlarında ilk on beş dakikada çok gol bulmuşlardı. Bir de doksan artı dönemde seksen beş doksan arası çok gol oluyor. Ya yiyorlar ya atıyorlar. Genelde orada maçın kaderleri çok değişiyor. Bu da heyecan aslında seyir zevkini artıran faktörlerden.
Yani kendileri şu an yedinci sırada, başarılar. Yani Bundesliga yolculuklarını onlara. Hoeneß hocama da bu programın özelinde belki ilerleyen dönemde çok farklı kariyerlerde görürüz. Yani hocam.
Yani ben Şampiyonlar Ligi'nde hala bir sürpriz yapabileceklerini düşünüyorum.
Bence de.
Şampiyonlar Ligi böyle yani sürprizlere açık.
Sürprizlere açık bir cami.
Daha önce Atalanta'yı böyle izlemiştik. İşte Ajax bir dönemde, Tottenham. Ya underdog denilebilecek Brest'ten.
Geçen bölümde Brest'i anlattık yani. Brest'in şu anki yaptığı da çok büyük başarı yani kendileri için.
Ben Stuttgart'tan da bu tarz bir şey bekliyorum.
Bence de.
Bence eğer savunmalarını hallederseler
Evet tabii
<laughs> Yani,
her şey olabilir.
savunma çok önemli o Şampiyonlar Ligi'nde özellikle.
yani yedekte bir kaleci varsa her şey olur. <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde affetmezler çünkü Nübel'in hatalarını.
<laughs> Mümkün değil.
E, bu şekilde e, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.